Cem Bey, Sivas'ımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
CÜSİAT adına size ufak bir sorumuz olacak.
Buyurun.
Girişimciler için etkili iletişimin rolü nedir?
Aslına bakarsanız hangi mesleği yaparsanız yapın etkili iletişim önemli. Çünkü ben onu seminerde de söyleyeyim, bir kez de sizin için söyleyeyim. Bütün mesele anlatabilmekte. Her şeyi biliyor olabilirsiniz. İsterseniz 3 tane üniversite okuyun, isterseniz kütüphanelerce kitap okuyun. Ama bunu ifade edemedikten, anlatamadıktan sonra hiçbir manası yok. Dolayısıyla bilgi paylaşıldıkça aslında güzelleşen ve çoğalan bir şey. Eğer bir kişi girişimci olacaksa zaten önce yapması gereken şey etkili iletişim kurmak. Yani girişimci deyince benim aklıma şu geliyor. Bir iş adamı da olabilir bu. Herhangi bir esnaf da olabilir. Veya bilgisini satmak üzere bir yerde işe başlayan yeni bir öğrenci, yeni bir mezun da olabilir. Bir mühendis de olabilir bu, fark etmez. Dolayısıyla aslında hepimiz birer girişimciyiz. Hepimiz birer girişimci olduğumuz için de öncelikle insanla iletişim kurmayı öğrenmemiz gerekiyor. Yani anlatmayı. Anlatamıyorsak hiçbir manası yok.
Çok teşekkür ediyoruz CÜSİAT adına bizimle olduğunuz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. CÜSİAT'taki arkadaşımıza başarılar dilerim. Bütün arkadaşlarımıza.